Çerçevesinde 15.000 gencimiz bir eğitimden geçmiş oldu. Türkiye'nin meseleleri, dünyanın meseleleri ve kişisel gelişimle ilgili çok sayıda konu farklı hocalar tarafından arkadaşlarımızla birlikte müzakere edildi ve çok faydalı sonuçlar elde edildi. Bu sene de hedefin 25.000 olduğunu duydum. İnşallah 25.000 genç evladımızla birlikte aynı perspektife bakan, aynı yöne doğru yürüyen, Türkiye'yi hedeflerine ulaştırmak için azimle, gayretle mücadele eden gençlerimizin yetişmesinde TÜGVA'nın Genç İhtisas Akademisi'nin de önemli bir katkısı olacağına inanıyorum. Emeği geçen bütün arkadaşlarımızı, bu çalışmaya katılan bütün arkadaşları canı yürekten tebrik ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Ben de müsaade ederseniz genel olarak bir giriş yaptıktan sonra sizlerin sorularını alacağız. Bugün büyük problemlerin yaşandığı bir dönemin içerisindeyiz. Dünyada bir tarafta savaşlar, işgaller, açlık, kıtlık, yokluk, çevre felaketi gibi artık bütün ülkeleri, bütün bölgeleri, bütün milletleri yakından etkileyen problemlerle karşı karşıyayız. Ama bu problemlerin esas temelindeki sorunlara yönelmedikçe bu sorunların çözülebilmesi için teklifleri hazırlamak da mümkün görünmüyor. Dolayısıyla ben müsaadenizle bu sorunların hemen tamamının temelinde yatan konulardan birisi olan ilke, değer ve prensipler meselesi üzerinde birkaç temel konuyu sizlerle paylaşmak isterim. Bugün dünyanın hiç şüphesiz en temel sorunlarından birisi değerler kısmındaki erozyondur. Ve dünyadaki sorunların çözülebilmesi için ortak bir takım ilkelerin, ortak bir takım prensiplerin ortaya konulamamasıdır. Bu çerçevede zannediyorum ki dünyanın sorunlarını çözüme yönelik arayışlar içerisinde en temel prensibin meselelerin çözümünün merkezinin insan odaklı olmasıdır. Yani insanı merkeze almayan, insanın onurunu, haysiyetini yüceltmek için çabalamayan hiçbir fikrin, hiçbir teklifin, hiçbir yönelişin bir faydası yoktur. Bugün birçok mesele kağıt üzerinde çok güzel sözler söylenmiş olmasına rağmen maalesef uygulamaya gelildiğinde insanı merkeze almaktan ziyade başka şeyleri merkeze aldığı için değerlerinin başlangıcı insan haysiyeti ve insan onuru, insan bireyinin onurunun korunması olmadığı için bir sürü sorunla karşı karşıya kaldığımızı görüyoruz. İnsanların mesela ölümcül silahları üretmesi, Önemli bir bilginin sonucudur ama o silahların üretilmesi ve kullanılması insanı esas almayan, insanın haysiyetini korumayan bir bakış açısının sonucudur. Bugün karşı karşıya kaldığımız birçok şeyin yanlışlığın, birçok insanlığın yüreğini burkan uygulamaların temelinde yatan husus budur. Ayrıca insan onurunu esas almamanın yanında insanlar arasında yaratılışta eşitlik prensibini kabul etmeyen, yani insanlar arasında bir hiyerarşi olduğunu düşünen anlayışın da insanoğlunun sorunlarını çözmesi mümkün görünmüyor. Bunun en tipik örneklerinden birisini Gazze'de bir yılı aşkın, 1,5 yıldır devam eden insanlık suçlarının her gün işlenerek artarak devam eden insanlık suçları karşısında maalesef başta Batı dünyası olmak üzere bazı ülkelerin yönetimlerinin sessiz kalmasının temelinde yatan şey insanlar arasında bir hiyerarşiyi kabul ediyor olmasıdır. Eğer Gazze'dekiler Filistinli yani Müslüman olmasalardı, başka bir ırk ya da başka bir dine mensup insanlar olsaydı, bu kadar büyük katliamlar sonunda dünya bu kadar sessiz kalır mıydı? Bu doğrudan doğruya aynı Nazilerin zihnindeki gibi insanları yaratılışta farklılaştıran, bir hiyerarşi içerisinde insanları tasnif eden anlayışın bir sonucudur. Onlar yardım edilmeye, onlara karşı işlenen suçların önlenilmesi için mücadele edilmeye değer insan toplulukları olarak bazıları tarafından görülmediği için İsrail'in yaptığı bütün bu saldırganlıklara sessiz kalınmış ve maalesef önü açılmış, bu bütün zulümlerin, soykırımın icra edilmesi kolaylaştırılmıştır. Dolayısıyla temel prensibin insan onurunu, insan haysiyetini korumak olduğunu görmemiz ve bunu sağlayacak bir zihin yapısını, bunu sağlayacak bir düşünce eksenini oluşturmamız lazım. Hemen slaytın en başında söylediğiniz, gösterdiğiniz Türkiye'nin değerleri üzerinde, bizim medeniyet ve kültür değerlerimiz üzerinde yükselecek yeni bir küresel fikir yapısına, fikir çatısına ihtiyaç vardır. Bu sadece bizim için değil, sadece Türkiye'nin insanları için değil, bütün dünyanın insanları için, insan ve vicdan sahibi insanlar için bizim yerine getirmemiz gereken insani, küresel bir sorumluluktur. Yani merkezine insanı, insan onurunu alan bir dünyanın nasıl kurulabileceğine dair görüşlerimizi ortaya koyabilmek. Tabii insan onurundan, insan haysiyetinden bahsettiğimiz zaman temel insani değerlerin de sadece söz olmanın ötesinde içselleştirilen bir hayat pratiğine döndürülmesi lazım. Hiç şüphesiz bunun en başında gelen şey adalettir.
Adalet, iyilik, ihsan, başkalarına yardım etmek, dünyanın nimetlerini adaletli bir şekilde paylaşmak gibi temel prensipleri ete kemiğe büründürerek bunları ekonomik sistemler, siyasal sistemlerde de etkin temel konular hale dönüştürmemiz lazım. Bugün dünyada en temel mesele bu kadar. Baktığınız zaman hemen hemen her yerinde büyük savaşların, çatışmaların, katliamların, bir takım türbülansların olduğu bir dönemden geçiyoruz. İnsanlığın en temel meselelerinden birisi barışın sağlanamamasıdır. Öyle mi? Ama şunu bilmemiz lazım ki barışın kapısı adalettir. Adaleti sağlamadığınız yerde barış olmaz. Onun için diyoruz ki insanoğlunun en temel meselesi dini, dili, rengi, ırkı, cinsiyeti ne olursa olsun insanların her birinin yaratılışta birbirinden en ufak bir ayrımı, o ayrıcalığı olmadığı, hiçbirisinin bir diğerinden üstün ya da aşağı seviyede olmadığı, adalet yani dünyanın nimetlerinden yararlanabilmek konusunda da her bir ferdin eşit olduğu bir dünyayı kurmak zorundayız. Bunu bütün medeniyet birikimi içerisinde çok kere uygulamış olan bir ümmetin, bir milletin çocukları olarak çok rahat dünyaya teklif edebiliriz. Bugün içinde bulunduğumuz durum İslam dünyası olarak genel olarak çok parlak olmasa da, adaletin sağlanma konusunda da çok parlak olmasa da tarihsel referanslarımız çok kuvvetlidir. Başta biz olmak üzere bütün insanlık için yol açıcıdır. Dolayısıyla barışın sağlanmasının kapısı adalettir. Adaleti gerçekten temin edebilmek için, yani adalet nedir? Hak olanın haklıya zayıf olsa bile, güçsüz olsa bile alınıp verilip hakkının teslim edilmesidir. Adaleti kabul etmek, insanlar arasında güçlü güçsüz ayrımını görmemek demektir. Adaleti kabul etmek, insanlar arasında ne sınıf ne ekonomik güç bakımından ne siyasal üstünlük bakımından bir fark gözetmemek demektir. Adalete inanmak demek, teraziyi doğru tartmak, aleyhimize dahi olsa doğru şeye karar verebilmek demektir. Küresel ölçekte adalette zayıfın hakkını haklıdan, güçlü haksızdan güçlü olsa bile alıp teslim edebilmek demektir. Bu çerçevede adalet her birimizin bireysel hayatımızın pusulası olacağı gibi toplumsal hayatımızın da mutlaka ve mutlaka en temel pusulalarından, göstergelerinden birisi olmak durumundadır. Aynı şekilde bugün dünyanın en temel sorunlarından birisi kötülüğün maalesef organize hale gelmiş olmasıdır. Biz hiçbir kimseye, hiçbir şahsa, hiçbir millete, hiçbir siyaset çevresine kategorik olarak karşı değiliz. Hele hele düşmanlığımız söz konusu olamaz. Bizim karşıtlığımız organize kötülüğedir. Yani kötülüğü bir düşünce sistematiği haline getirmiş. İşte ben diğerlerinden üstünüm. Ben işte gücü elimde bulundurmam lazım. Dünyanın nimetleri benim hakkımdır, diğerlerinin değildir. Dünyayı yönetmek benim hakkımdır. Diğer milletlerin bunda hakkı yoktur zannedenlerin oluşturduğu bu gördüğümüz kötülüğe, organize kötülüğe karşı mücadele etmemiz lazım. Bunun için de diyoruz ki iyiliğin kapılarının açılması, huzurun sağlanması için kaçınılmaz bir geçittir. Yani nasıl barışı sağlamak için adalet şartsa, huzuru sağlamak için iyilik şarttır. İyilikten kastım da sadece bireysel iyilikler değil. Tabii ki bireysel iyilikler önemlidir. Ama bunun ötesinde örgütlü kötülük ne kadar yeryüzünde insanlık için felaketse, örgütlü iyilik de insanlar için huzurun kapısını açan önemli bir çabadır. Bu çerçevede dünyayı bu fikirler, bu temel ilkeler konusunda ve sıralayabileceğimiz, her birimizin uzun uzun üzerinde konuşabileceği temel konular üzerinde yeni bir dünyanın inşa edilmesi, önce yeni dünyanın oluşabilmesi için fikri çerçevenin çatının gerçekleştirilmesi, buna bağlı olarak da bölgesel ve küresel kurumların tesis edilmesi şarttır. Burada sizlere güveniyoruz. Türkiye'nin ve dünyanın geleceği olarak sizlerin bu değerler çerçevesinde, bizim medeniyetimizin değerleri çerçevesinde yeni bir dünyanın oluşması için büyük bir fikri gayret içerisinde olduğunuzu, büyük bir çaba içerisinde olduğunuzu biliyorum ve bu yolda Allah sizlere ufuk açıklığı, zihin açıklığı ve yol açıklığı versin diyerek de dua ediyorum. Bugün geldiğimiz noktada değerli arkadaşlarım, aslında böyle söylediğim gibi formüle edilmese bile dünyanın birçok yerinde geniş kitleler tarafından dünyanın esas meselesinin insan onuruna ve haysiyetine dair temel meselelerdeki boşluklar olduğunu artık milyarlarca insan görüyor. Ne iklim değişikliklerinin ve ısınmanın önlenmesi, ne silahlanmanın önlenmesi, ne işgallerin ve bir takım insanlık dışı suçların önlenmesi sadece bir ya da birkaç hükümetin yanlış uygulamasından kaynaklanmadığı, sadece bir takım yanlış politikaların ortaya konulmasının sonucu olmadığını artık çok sayıda insan görüyor.
Bunun için yeni bir dünyanın kurulması, yeni bir dünyanın insanlık ortak paydası üzerinde yükselmesi konusunda da büyük çabaların yavaş yavaş ortaya konulmaya başladığını görüyor ve bundan memnuniyet duyuyoruz. Açıkçası söylemek isterim ki alternatif bir medeniyet havzasının amiral gemisi olan Türkiye'nin siz değerli gençleri bundan sonra dünyada yeni bir küresel sistemin kurulabilmesi için öncülük yapacak, mücadele edecek ve Allah'ın izniyle sonuç alacaksınız. Bugün geldiğimiz noktada önümüzde bundan sonraki döneme ilişkin bir büyük turnusol kağıdı da insanlığın önüne konulmuştur. Hemen 8 Ekim gününden itibaren başlayan, 2023'ten itibaren başlayan, modern zamanların görmüş olduğu en büyük katliamın, soykırım boyutlarına varan insanlık suçlarının sistematik olarak ardı ardınca işlenmesi, Gazze'de 50 bini aşkın insanın şehit edilmesi, çocukların, kadınların evsiz, yurtsuz, kimsesiz bırakılması, ayrıca Lübnan'a ve diğer ülkelere de sınırsız bir hırsla saldırıların sistematik şekilde sürdürülmesi, insanlık tarihinde yeni bir dönemin de başlangıcıdır. Esasına bakarsanız bu dönemle birlikte hem İsrail için, İsrail yönetimi için yeni bir dönem açılmış, hem de Filistin davası ve dünyada yeni bir sistem arayışıyla ilgili çabalar için yeni bir dönem başlamıştır. Yaşadığımız gelişmelerden birkaçını hatırlatmak isterim. Bunların en başında hiç şüphesiz Güney Afrika Cumhuriyeti'nin Uluslararası Adalet Divanı'nda başvurusuyla birlikte modern zamanlarda bir ilk gerçekleşmiş, İsrail kuruluşundan bu yana ilk sefer İsrail'e dokunulmuştur. Dokunulmaz zannedilen, ne yaparsa yapsın yanına kar kalır zannedilen İsrail, Netanyahu ve çetesinin uygulamalarının sonucu Uluslararası Adalet Divanı'nda yargılanmış ve buradan bu hükümetin, Netanyahu ve çetesinin aleyhine kararlar çıkmıştır. Aynı şekilde Uluslararası Adalet Divanı'ndaki bu yargılamaya paralel olarak Uluslararası Ceza Mahkemesi'nde de biliyorsunuz 2-3 gün evvel yine büyük bir gerçekten cesaretle mahkemenin yargıçları Netanyahu ve eski Savunma Bakanı Gallant hakkında tutuklama kararı çıkarmış. Yani savaş suçları işlediğini bütün delillerini ortaya koyarak dünyaya ilan etmiştir. Ama daha önemlisi Roma Sözleşmesi'nin tarafı olan ülkelerin önemli bir kısmı eğer ülkelerine gelirlerse Netanyahu'yu ve Gallant'ı tutuklayacaklarını da bütün dünyaya ilan etmişlerdir.
Baktığınız zaman Siyonist lobinin çok kuvvetli olduğu ülkelerde dahi insanlık cephesinin ortaya koyduğu onurlu direnişin bir sonucu olarak Filistin davasına, hakka, hukuka, yani insan onuruna yaraşır bir dünyanın kurulması için verdikleri mücadelenin sonucu olarak hiç şüphesiz hem bu kararlar ortaya çıkmış hem de bu kararların uygulanacağı ilgili hükümetler tarafından ilan edilmiştir. Değerli kardeşlerim, bu insanlık tarihinde bir dönüm noktasıdır. Ümit ederiz ki Netanyahu ve çetesi, bu caniler en kısa süre içerisinde bir şekilde gittikleri yerlerde tutuklanırlar ve uluslararası ceza mahkemelerinde hesap verirler. Bendeniz İsrail'in soykırımının başladığı ilk günlerden itibaren hepimiz bunu çok açık bir şekilde söylüyoruz. Bir gün inşallah Netanyahu ve çetesi aynen Sırp canileri gibi Boşnaklara yaptıklarının hesabını verdikleri gibi onlar da Uluslararası Ceza Mahkemesi'nde yargılanacaklar ve mutlaka ama mutlaka cezalarını alacaklar. Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere biz bunları söylediğimizde biliyoruz ki birçoğu ya bunlar hayal görüyorlar diye bakmışlardı. Bugün geldiğimiz noktada insanlık onurunun, insanlık vicdanının kazandığını, kazanmaya başladığını gösteren bu önemli adımları gördük. İnşallah sonucu da gelecektir. Daha ilerisinde geleceğini ümit ediyorum. Bu çerçevede doğru sözü bizim siyasetten anladığımız, öğrendiğimiz şeylerden birisi de şudur. Tek başınıza kalsanız bile doğruyu söyleyin, bir kere de söylemeyin, söylemeye devam edin. Örnek olsun diye söylüyorum. Bu hadisenin başlangıcından itibaren Cumhurbaşkanımızın ve bizlerin uluslararası camiada söylediğimiz sözlerin birçoğunun o an itibariyle çok ileri sözler olduğu, dinleyenler tarafından bile bir şekilde ya bu sözler nasıl söyleniyor diye hayretle takip edildiği sözlerdi. Ama gördüğünüz gibi artık bu istikamette adımlar atılmaya başlanmıştır ve sizi teyit ederim, temin ederim ki daha ileriki adımlarda atılacaktır. Örneğin G20 Parlamento Başkanları toplantısı dolayısıyla Brezilya'daki toplantıda bendeniz o kısa konuşmanın içerisinde şunu dile getirdim. Nasıl apartheid rejimi sırasında Güney Afrika Cumhuriyeti'nin Birleşmiş Milletler üyeliği askıya alındıysa, uyguladığı apartheid politikaları dolayısıyla İsrail'in de Birleşmiş Milletler üyeliği askıya alınmalıdır. Bunun tartışılma vakti gelmiştir.
Bunun şimdi çok ileri bir laf olduğunu biliyorum. Ama göreceksiniz bir müddet sonra bunlar da tartışılacaktır. Çünkü asıl olan insan onurunu ve haysiyetini koruma mücadelesidir. Bu mücadeleyi güçlü, cesur ve kararlı bir şekilde söylemek ve sözü devamlı güçlendirerek yaygınlaştırmak üzerimize düşen vazifedir. Yine aynı şekilde bundan yıllar evvel dünya beşten büyüktür diye ilk sefer Birleşmiş Milletler'de Cumhurbaşkanımız tarafından dile getirildiğinde hemen herkes ne söylüyorlar diye bakıyordu. Şimdi dünyanın birçok yerinde artık hem de dünyanın bu sistemin nimetlerinden istifade eden ülkelerin temsilcileri, yöneticileri bile yeni bir küresel mimarinin, yani yeni bir uluslararası sistemin inşasının şart olduğunu konuşmaya başladılar. Doğru bir kere söylenip bırakılmaz. Doğrunun en temel yayılma hususlarından birisi sürekli olarak doğru bildiğinizi, hak bildiğinizi söylemek, tekrar etmek ve insanların zihinlerinde, gönüllerinde yer etmesini temin etmektir. Onun için diyoruz ki bizim medeniyetimiz perspektifi içerisinde hakkaniyete, adalete, insafa, vicdana, insanlığa dayalı yeni bir dünyanın kurulabilmesi için temel değerlerimizi mutlaka ama mutlaka sürekli bir şekilde sadece kendi duyacağımız kadar değil, sadece kendi işiteceğimiz kadar değil, dünyanın bütün zalimlerinin duyacağı kadar yüksek sesle sonuna kadar söylemeli, haykırmalıyız. Bu çerçevede yeni bir dönemin başladığını görüyoruz. Yaşadığımız için belki bu dönemin nasıl şekillendiğinin de, nasıl gerçekleştiğinin şu anda çok fazla farkında değiliz. Ama şunu çok rahatlıkla söyleyebilirim. Yakın dönem tarihimizde dünyadaki bütün siyasal dengelerin değişmesi bakımından iki tane önemli böyle dönüm noktasına şahit olduk. Bunlardan birisi 1990'ların hemen başında Sovyetler Birliği'nin çözülmesiyle birlikte Doğu blokunun yıkılması. O sembolik görüntüleri hatırlayın. Berlin duvarında insanlar çekiçleriyle oradan parçalar aldılar. Hala evlerinde saklarlar, hatıra olarak saklarlar. Berlin duvarının yıkılması bir dönemin sonunun ilanıydı. Yani bir tarafında Amerika'nın, bir tarafında Rusya'nın olduğu çift kutuplu dünya sistemi sona ermişti. Ondan sonraki süreçte 45 yıllık Soğuk Savaş dönemi sona erdikten sonra, ondan sonraki süreçte Amerika Birleşik Devletleri'nin tek başına olduğunu zannettiği yeni bir dünya sistemi kurulmaya çalışıldı. Daha doğrusu bir sistem değil, bir sistemsizlik ortaya çıktı. Bir düzen değil, bir düzensizlik ortaya çıktı ve bu da uzun süre devam etti. Ne zamana kadar? 2022'nin yaz aylarına kadar.
Hatırlayın, Amerika Birleşik Devletleri apar topar Afganistan'dan ayrılırken o uçaktan sağdan soldan insanların düştüğü, yapışıp oradan uçağa binmeye çalıştığı o görüntü de aynen Berlin Duvarı'nın yıkılışı gibi dramatik bir görüntüydü. Önemli bir çağın başlangıcının işaretiydi. Bu çağ Amerika'nın tek başına domine ettiği dünya düzeninin sona erdiğini ilan eden bir dönüm noktası ve bundan sonraki dönemde dünyada çok değişik, çok köklü değişmeler hep beraber şahit olacağız. Bu dönemin en temel özelliği çok kutuplu olmasıdır. Artık dünyada ne bir ülkenin ne bir bölgenin tek başına dünyayı yönetmesi, yönlendirmesi mümkün değildir. Dünyanın her yerinde, bütün coğrafi bölgelerinde birden fazla çok sayıda gücün etkili olabileceği, yeni bir güç mücadelesinin, yeni güç denklemlerinin kurulmakta olduğu bir döneme giriyoruz. Bu çatışma alanlarının içerisinde hiç şüphesiz en merkezi konumda olan ülkelerden birisi biziz. Bütün bölgemizin kızılca kıyametin koptuğu bir çerçeve içerisinde olduğumuzu unutmamamız lazım. Ancak şunu da çok açık bir şekilde ümitle söylemek isterim ki, önümüzdeki dönemin çok kutuplu dünyasında yıldızı parlayacak, küresel ölçekte yıldızı parlayacak birkaç ülkeden birisi Türkiye'dir ve inşallah Türkiye yeni dönemin öncü ülkelerinden birisi olacak. Bunu da hoşumuza gitsin diye değil, çalışma şevkimizi, azmimizi artırsın diye değil, bir siyasal gerçek olarak ortaya koymak istiyorum. Yeter ki bizler, yeter ki sizler, önümüzdeki büyük güçlü Türkiye'nin taşıyıcıları olan sizler bu işin gereğini yerine getirin. Yani dünyayı en iyi şekilde tanıyarak, dünyanın meselelerinin esas çözüm noktalarını en güzel şekilde tespit ederek ve bunlara ilişkin sadece teorik değil, pratik çözümleri de ortaya koyarak insanlığın önüne teklif sahibi gençler olarak çıkacaksınız. Ve ümit ediyorum ki önümüzdeki dönem güçlerin alabildiğince mücadele edeceği, büyük oluşların, alt üst oluşların yaşanacağı önümüzdeki dönemde Türkiye olarak, güçlü ve büyük Türkiye olarak sağlam bir şekilde ayağımızı yere basacağız ve yeni dünyanın temellerini kuvvetli bir şekilde insan hak ve onuru, insan haysiyeti prensibi çerçevesinde oluşturacak adımları atacağız. Burada en büyük güvencemiz, burada en büyük teminatımız sizlersiniz. Adalet, hakkaniyet, vicdan sahibi, insaf sahibi, bilgi sahibi, dünyayı tanıyan, kendisini tanıyan ve medeniyetini tanıyan gençlerimizdir. Bu çerçevede yapacağınız her türlü çalışmanın sadece kendinizin kişisel kariyerini yükseltmekle ilgili bir çalışma olmadığını, Sadece TÜGVA'nın çalışmalarını yukarıya çıkartacak olan çalışmalar olmadığını, ülkemizin geleceği için, insanlığın geleceği için de hayati önemli olduğunu hatırlatmak isterim. Bu vesileyle sözlerimi tamamlarken hepinize hem bireysel hayatınızda hem topluca yapmakta olduğunuz bu cehdü gayret içerisinde ülkemizi azimle ileriye taşıma mücadelenizde sizlere üstün başarılar diliyorum. Allah ufkunuzu aydınlık eylesin, yolunuzu açık eylesin, dostluğunuzu, birliğinizi, kardeşliğinizi daim eylesin diyorum. Hepinize selam ve sevgilerimi sunuyorum.
Efendim çok teşekkür ediyorum. İzninizle sizi biraz daha kürsüde misafir etmek istiyorum. Değerli basın mensuplarımıza teşekkür ediyoruz. Onları uğurlayacağız.